Allah Allah. Ya her geçen dakika merakım daha da artıyor ya. Meltem sana niye kızdı abi? Peki nasıl öğreneceğiz?
Sen öğreneceksin.
Ben mi öğreneceğim?
Evet.
Nasıl öğreneceğim ben?
Şimdi sen Meltem'e gideceksin. Böyle ağzından gireceksin, burnundan çıkacaksın. Bana niye sinirlendiğini öğreneceksin.
Ben mi?
Evet. Eğer bir şey öğrenemezsen o zaman o gönüle söylemiştir. Gönülden öğreneceksin. Ve hemen bana söyleyeceksin. Ben de bileceğim. Hadi seni göreyim.
Yok abi beni karıştırma. Ben öyle rol falan yapamam. Vallahi rezil ederim her şeyi ya.
Yaparsın yaparsın, sen delikanlı adamsın. Hadi ya ulan 40 yılın bir başı işin düştü sana hadi.
Yaparım değil mi?
Yaparsın tabii ya. Hadi seni göreyim hadi fırla.
Yaparım tabii canım.
Hadi öğrenmeden gelme.
Niye? Tamam yaparım. Hadi şey yaparım ben.
Tamam hadi.
Tamam. Şey yaparım.
Angut. İşine bak sen.
Sinir oldum, sinir gıcık etti beni.
Haluk bu. Yapar mı yapar.
Hayır, ne yaptığının farkında değil, o daha da sinirlerimi bozuyor. Ben de ona dedim ki, ne yaptığının farkına varıncaya kadar seninle konuşmuyorum.
Çok iyi yapmışsın.
Bak, sana anlattığımı şimdi tahmin edecek, ben biliyorum. Senin ağzını arayacak. Ne olur bir şey söyleme.
Ay söyler miyim? Düşünsün, yaptığı şeyin farkına varsın, bir daha da yapmasın.
Yok, konuşmayacağım. Ne yaptığının farkına varıncaya kadar konuşmayacağım onunla.
İyi yaparsın.
Hayatta konuşmam.
Ya, merhaba ben geldim.
Aa, hoş geldin.
Ne güzel sürpriz.
Ya öyle sürpriz yapayım dedim.
Sürpriz yapayım dedin ama benim toplantıya gitmem lazım. Sen biraz Meltem'le otur, hemen dönerim, tamam mı?
Aa, tamam sen işine bak, ben Meltem'le biraz laflarım. Ne haber Meltem?
İyi, sağ ol senden.
İşte nasıl olsun öyle. <laughs> Haluk nasıl?
İyi, o da iyi, ne yapsın işte, işten eve, evden işe idare ediyor.
Ya bir sorun falan yok mu?
Yo, yani niye olsun ki, niye sordun?
Hiç yani öylesine. <clears throat>
Kesin Haluk gönderdi. Aklı sıra neye kızdığımı öğrenecek. Yemezler Haluk Bey.
Yok yok. Meltem'in anlatmaya hiç niyeti yok.
E sustun?
Aa, sen çalışıyorsun, seni rahatsız etmeyeyim dedim. Ne demiş atalarımız? Söz sükutsa gümüş altındır. Yani altın gümüş, gümüş sükut, altın sükut.
Söz gümüşse sükût altındır.
Evet. Vallahi ne yalan söyleyeyim yani geçen gün benim de canım çok sıkıldı Haluk'a Meltem ya.
Aa öyle mi?
Tabii tabii canım.
Hayırdır, ne oldu?
Ya durmadan beni sinir ediyor yani. Herkesin içinde devam beni sinir edecek bir şey buluyor. Yine buldu ya, yine yaptı yapacağını vallahi Meltem ya.
Ay bilmez miyim?
Aferin Tuna. <laughs> Yemi yuttu galiba. Şimdi dökülür abiciğim.
Ay Tuna'dan asla casus olmazmış. Direkt sorsa daha iyiydi. Neyse?
Şey diyordun ya hani, Haluk beni sinir edip duruyor diyordun ya.
Ha yok onu ben demedim. Sen dedin, ben onayladım.
Ben mi dedim?
Ha.
Ben, ha, tabii şey diyor ya bana hep, zerosun, zero. Herkes için zero, zero, zero. Ya burama geldi canım. Sıfırsın, sıfırsın. Yani bir yere kadar ya Meltem.
Ay sen bakma Haluk'a, biliyorsun yani o sana takılıyor aslında, seni çok seviyor.
Ya ben de onu çok seviyorum. Hakikaten yani Haluk çok başka bir adam. O böyle sert görüntüsü var ya. Aslında Meltem onun o sert görüntüsünün altında böyle pamuk gibi bir kalbi olan bir insan yatıyor yani. Haluk'tan bahsediyorum. <laughs>
Ne o Tuna benim ağzımdan laf alacaktı. Kendi bülbül gibi şakıyor.
Meltem işle alakalı ben şurada şey yapsam gizli.
Bak keyfine, bak keyfine.
Zero, ne yapıyorsun oğlum?
Daha bir şey öğrenemedim Haluk.
Lan oğlum, Rusya'daki nükleer füzelerin yerlerini öğrenmeyeceksin. Alt tarafı Meltem bana niye küsmüş onu öğreneceksin.
Vallahi Meltem'in ağzı çok sıkı Haluk. Yani tam casus olacak kadınmış yemin ediyorum ha. Ya işkence yapsan ağzından laf alamazsın abi.
Doğru. Seninle geyik muhabbeti en büyük işkence. İnsan sırf bundan kurtulmak için konuşur.
Haluk ben şimdi Gönül'ü deneyeceğim. Gönül geldi. Ondan öğrenirim kesin bir şeyler merak etme sen.
Şşş, sakın benim gönderdiğimi çaktırma ha.
Kesin Haluk gönderdi casusluk yapsın diye. Benim neye küstüğümü öğrenmeye çalışıyor. Bak ağzını arayacak, sakın bir şey çaktırma.
Çok senden laf alamayınca şimdi beni deneyecek. Bak gör bak.
Gönül işin bitti mi?
Bitti bitti. Rahat rahat sohbet edebiliriz.
<laughs>
Efendim Selçuk Bey? Tamam, hemen geliyorum. Tamam. Gönülcüğüm, ben bir Selçuk Bey'e gidiyorum.
Tamam canım, tamam.
Tuna, görüşemezsek?
Ne yapıyorsun Tuna?
Aa, ne yapacağım Gönül? İşte aynı. Ben iyiyim vallahi. Bende bir problem yok da. Galiba Meltem'le Haluk arasında bir sorun var.
Sorun mu?
Hı hı.
Yok, yok. Yani hiç öyle bir şey yok.
Yok yok bence kesin var.
Oh, <laughs> yok canım. Öyle bir şey olsa bana kesin bahsederdi. Biliyorsun benden bir şey saklamaz.
Bilmiyorum, senden saklamaz.
Hı hı.
Hakikaten mi?
Yok dedim Tuna, yok.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.